Öncelikle firmamızın kuruluş hikayesi nedir? Çok merak ediyoruz. Nasıl başladı bu serüven?
Siirt gelişiyor neticede.
Hı hı.
Turizm açısından çok gelişiyor. Barajın yapılmaları mesela. Bundan dolayı ihtiyaç duyulması gereken bir şeydi bu. Hem turizme hem şehir içi hem şehirler arası.
Tabii ki.
Bu da bir meslek yani bir ihtiyaç, bir gider. Bununla ilgili arkadaşlarla oturduk böyle bir proje. Bir de hastane dibimizde. Hele hele bu pandemi sürecinden dolayı yani biz aşırı derecede destek verdik sağlıkçılarımıza.
Hı hı.
Gerektiği zaman da ücretsiz götürdük.
Çok önemli.
Bu duruma çok önem veriyoruz. Mesela bu taksi meselesi İstanbul batılı yerlerde çok sıkıntılar görüyoruz yani.
Maalesef.
Kısa yollardan kesintiler, kısa yerlere gidilmesinden milleti çok mağdur ediyor. Maalesef o tür şeyleri gördüğümüz zaman çok çok üzülüyoruz. Yani bir taksici olarak üzülüyoruz bu duruma.
Tabii.
Meslektaşlarımız aslında bunu yapmamaları lazım. Yani yapmamaları konusunda da ricada bulunuyoruz. Ya bu bize göre bir şey değil yani. Sonuç itibariyle halkımız yani. Biz halkımıza hizmet ediyoruz. Hani her şeyden öncelik yani insan parayı olarak düşünmemesi lazım. Bazen tabii hizmet sektörü çok çok önemli.
Hizmet sektörü önemli.
Ya hakkını vermeliyiz lazım yani hepimiz olarak.
Sonuçta insanları bir yerlere ulaştırıyorsunuz. Acil durumlar olabiliyor. Yani yapmış olduğunuz iş çok kutsal ve gerçekten geceniz gündüzünüz olmuyor. Sürekli trafiktesiniz, yollardasınız. Çok büyük emek veriyorsunuz. Pandemide bile sadece siz vardınız aslında.
Evet yani hizmet konusunda biz elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bazen oluyor hani yaşlılarımızı görüyoruz. Hani ola ki durumu yok diye biz onları da kendi şeyimiz yani kendi çalışanlarımızın bünyesinde ücretsiz olarak da götürüyoruz.
Hı hı.
Yani bazen her şey para olarak değil, maddiyat olarak değil yani bu insanın yapabileceği bir görevdir yani ahlaki olarak da bir görevdir.
Tabii ki bu bir ekip işi. Merak ediyoruz kaç personel hizmet veriyoruz.
Ya ortalama olarak şu an 18 personelimiz var. Bu 18 personelle yani bir taksicinin yapması gereken görevi yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani ekipman olarak bu sadece bizim durakla ilgili değil de tüm durak arkadaşlarımız da dahil yani. Hepimiz bu görevi elimizden geldikçe yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldikçe milleti mağdur etmemeye çalışıyoruz. Yani hizmetin karşılığını biz vermemiz lazım yani.
Önemli olan bu değil mi zaten?
Onun dışında bu pandemi sürecinde elimizden geldikçe Yardımcı olduk. Gece gündüz çalıştık.
Hı hı.
Yerimizi kapatmadık. Gerektiği zaman dezenfektanımızı yaptık. Aracımızı hijyen olarak temizledik.
Çok önemli.
Evet.
Tabii ki araçlarımız da çok önemli. Bunun araçlarımızdan da bahsedebiliriz.
Tabii araçlarımız muhakkak önemli. Sonuçta vatandaş biniyor. Yani genelde araçlarımız temiz, hijyen, şoförlerimiz de dürüst. Yani halkla ilişkileri çok çok iyi mesela.
Çok önemli.
Yolcunun kendini güvende hissetmesi lazım yani.
Kaç saatler arasında hizmet veriyoruz?
Ortalama olarak 7/24 çalışıyoruz. Yani gece gündüz çalışıyoruz.
Aslında saatimiz yok.
Bizim yani sonuç itibariyle bu bir hizmet sektörü yani. İşinin en layıkıyla yapmamız lazım.
Tabii ki burada profesyonellik çok önemli. Vardiya sistemiyle çalışıyorsunuzdur. Hepsi de işi bilen tabii ki insanlar.
Tabii vardiyalı sistemi çalışıyoruz mesela. Bizim çalışma sektörümüz şu şekilde yani bizim durakla ilgili.
Evet.
Akşam 8'e kadar arkadaşlar çalışıyor. 8'den sonra nöbetçiler devreye giriyor ortalama olarak.
Hı hı.
Sabah 8'e kadar. Yani boş kalmıyoruz burası. Neticede hastanenin dibindeyiz.
Tabii.
Yani bir ambulans gibi ihtiyaçtır taksi hizmeti. Yani acildir sonuçta.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı da başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Sağlıcakla, hoşça kalın.
Teşekkürler.